Merhaba, ben Manisa Fiat Anabayi ŞENDİL Otomotiv'den satış danışmanınız Hüseyin Taşkıran. Fiat markasının kompakt sınıftaki en güçlü oyuncusu Egea, son yıllarda Türkiye'nin en çok tercih edilen otomobili unvanını elinde bulundurmakta ve pazara sunulduğu günden bu yana 4. gövde tipi Cross ile Otomotiv Gazetecileri Derneği tarafından da Türkiye'de yılın otomobili seçilmiştir. Egea, sedan, Cross ve cross wagon gövde tiplerinde sunulan yeni nesil hibrit motor seçeneğiyle showroomlarımızda yerini almıştır. Bugüne kadarki performansıyla iyi bir otomobil aynı zamanda ulaşılabilir olmalı misyonunu başarıyla gerçekleştiren model ailesi, yeni nesil hibrit motor seçeneğine sahip otomatik vitesli Fiat Egea'lar dünya pazarında da yerini almıştır. Yeni nesil hibrit teknolojisi ile daha düşük yakıt tüketimi ve daha yüksek performansa sahip olduğu teknoloji seviyesini sürekli daha yukarıya taşıyan Egea, yeni hibrit versiyonu yüksek performansını yeni nesil 130 beygir güç ve 240 Nm torka sahip 1.5 litrelik 4 silindirli turbo benzinli Fire motordan almaktadır. Egea Hibrit'te 15 kW'lık elektrikli motor 130 beygirlik içten yanmalı motoru destekliyor. Verimlilik artarken sürüş performansı da üst seviyeye çıkıyor. Egea Hibrit elektrik motoru sayesinde içten yanmalı motorun ısınma fazında oluşan yakıt tüketimi ve emisyonunun düşürülmesi sağlanıyor. Egea'daki hibrit teknolojisi aracın sessiz akıcı yakıt harcamadan %100 elektrikli modda kalkış yapabilmesine ve düşük devirde tamamen elektrikli modda ilerlemesine imkan sağlıyor. Egea Hibrit sadece elektrikli motorun gücüyle yoğun ve sıkışık trafikte kısa mesafelerde gaz pedalına basmadan ilerleyebiliyor. Egea Hibrit tamamen elektrikli modunda park edilebiliyor. 7 ileri otomatik vitesli Egea Hibrit sıfırdan 100 km hızına 9 saniyede tamamlarken yakıt tüketiminde önemli ölçüde avantaj sağlıyor. Egea'daki hibrit teknolojisi yine Fiat modellerinde bir ilk olarak sürüş sırasında benzinli motoru tamamen kapatarak çevriminin %47'sinin benzinli motor çalıştırılmadan tamamlanabilmesini sağlıyor. Bu oran şehir içi çevrimde %62'ye kadar çıkabiliyor. Sonuç olarak yeni 48 volt hibrit benzinli motor şehir içi kullanımında hem benzinli hem de dizel motorlara oranla daha düşük yakıt sarfiyatı sağlıyor. Yeni Egea Hibrit tüm bu özellikleriyle sınıfında en iyi 48 volt hibrit motor seçeneğini sunuyor. Sınıfında en gelişmiş güvenlik sistemleri hibrit motor seçeneğiyle şimdi daha da çevreci olan Fiat Egea'da. İleri sürüş teknolojisinde tüm kullanıcıları için ulaşılabilmeyi devamlı kılıyor.
İleri sürüş destek sistemlerinde ile donatılan hibrit motorlu Egea, ailenin tüm üyelerinde olduğu gibi trafik işareti tanıma sistemi, akıllı hız asistanı, şerit takip sistemi, sürücü yorgunluk uyarı sistemi, akıllı uzun far ve kör nokta uyarı sistemi gibi güvenlik donanımlarını Urban yani orta paket donanım seviyesinden itibaren seçilebilir hale getiriliyor. Hayatı kolaylaştıran anahtarsız giriş çalıştırma, kablosuz akıllı telefon şarjı, kablosuz multimedya bağlantısı ve sedan gövde tiplerinde olmak üzere otomatik bagaj açma özellikleri de bu versiyonlarda Lounge paketinde sunulmakta. Egea Hibrit Sedan Cross ve Cross Wagon gövde tiplerinde 3 donanım seviyesi ile sedanda Easy, Cross'ta Street, Urban ve Lounge donanım ve otomatik şanzımanı ile siz değerli müşterilerimizin beğenisine sunulmuştur. Bizleri Facebook, Instagram, YouTube adreslerimizden takip edebilir, daha detaylı bilgi almak için bayimizi ziyaret edebilir ya da Manisa showroomumuz için 0236 236 1850, Salihli showroomumuz için 0236 713 20 85 numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Sağlıkla kalın.